İçin yaptığım bazı şeyleri sormuşsunuz. Bugün size onları göstereceğim. Bir olarak şöyle aynalı kalemimin, yüzümün durduğu küçük bir şöyle bir yer yaptım. Aynamı boyadım. Bir kalp çizdim. Ve böyle kalemlerim duruyor üstünde. İkiye geçelim. Kartondan bir mantar pano yapmaya çalıştım. Şöyle duvardaki çivime astım. Böyle oldu. Gayet güzel. Şurasında birkaç kere deldim. 4, 3. O kawaii ve kite isimli stickerlarımı nereye astığımı göstereceğim. İlk önce bu geçen videomda demiştim cupcake ve karpuz da var demiştim. İlk önce onlar, sonra da şurada kawaii ve kite'ı görüyorsunuz. Ben en çok kawaii'yi beğendim ve mükemmel değil. Sonra da işte burada benim böyle video şeylerim var. Burası benim dolabımın kenarı. 5'e geçelim. Masamın hali çok kötü. Size video çekeceğim diye buraları böyle dağıttım. Neyse. Bir de şurada gördüğünüz gibi bazı fotoğraflar var. Şimdi sizinle onları göstereceğim. Ve şurada arkadaşıma vereceğim. Küçük pati resmim. <laughs> Görüşürüz canlarım. Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.